Sevgili seyirciler, şahlanıyoruz. Ayağa kalktık sevgili seyirciler. Her şey çok harika. Evet, birazdan harika haberleri sunacağımız ana haber bültenimiz başlıyor sevgili seyirciler.
Evet sevgili seyirciler, biz bittik. Mahvolduk. İşçi memur kan alıyor. Birazdan hepsini stüdyoya çağıracağız ve burada ağlatacağız. Hepsini ağlatacağız burada.
Hayır, hayır,
Bittik biz. Biz mahvolduk. En kötüsü biziz.
hayır, şahlanıyoruz.
Biz batıyoruz.
Hayır, biz çok iyiyiz.
Biz çok kötüyüz.
Çıktık.
Battık. Allah sizin cezanızı versin be.
Allah sizin cezanızı versin be.
Bir dakika, ben şimdi anlamadım. Sizler e, neden birbirinizden hoşlanmıyorsunuz?
Çünkü biz iki farklı görüşten kanalın iki farklı görüşten sunucularıyız. Ben B B T T V'nin sunucusuyum. Biz Bittik T V.
Ben de B Ş T T V. Evet, biz şahlanıyoruz T V.
Yani siz habercilik yapmıyorsunuz, bir çeşit borazancısınız.